Evet, Bujumbura Havalimanı'ndayız. Dönüyoruz Kenya'ya. Burada iki kere kontrol yapıyorlar. Gideceğiniz yerin vizesini de soruyorlar. Yani zorluk yapmak için elinden gelen ne varsa yapıyorlar. Öyle söyleyeyim. Buraya gelmeden önce Covid testi oluyorsunuz. Ondan sonra havalimanında bir daha test oluyorsunuz. Uçağımıza 5,5 saat kala havalimanına geldik. Çünkü söylediler zorluk çıkartıyorlar diye. Yani bir daha buraya gelir miyim bilmiyorum. Zorluk adına, yokuş yapma adına ben böyle bir ülke görmedim yani. Gördüğünüz gibi böyle bir havalimanı. Çok değişik bir havalimanı. Dış hatlar burası. Yani istekleri hiç İngilizce sıfır. Fransızca konuşuyorlar. Ve zorluk adına ne varsa yapıyorlar. Size öyle söyleyeyim yani. Kahve numunelerini aldılar. Ülkeden çıkartmak yasak diye. Sırf üzerlerinde Burundi yazıyor diye. Ve bir tane de kahve değirmenime el koydular. Çelik diye Türk kahvesi değirmeni getirmiştim yanımda. Böyle yani.